Bu güzel gösterinin mimarlarını sahneye davet etmek istiyorum. Zeybek ekibi çalıştıran Özlem Hocam, Bartan, Mister Bartan, Bartan! Mehmet Hocam, sizi de alabilir miyim? Ali Hocam, sizi göremiyorum. Gel. Yakup Hocam, sizi de.
Bittiyse kendime takdim edeceğim şu kalabalık ekibin hocası olarak. Daha bitmedi. Bir de diğer kalabalık ekibin hocası var. Sayın Bekir Tatar.
Muhteşemsiniz. Bir alkış buraya gider mi? Başkanım, herhalde iki kelam edersiniz diye düşünüyoruz. Başkanımızı, İzmir Barosu Başkanı Sefa Yılmaz. Başkanım buradan gel, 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 gel.
Evet, sekiz buçukta başladık. on bire çeyrek kala bitirdik. Aslında bitmesini istedik, öyle değil mi? Şimdi bir daha, bir daha dersek ne olur? Değerli konuklar, gerçekten çok yoruldular. Sadece sahnede değil, bugüne gelinceye kadar çok yoruldular. Ben burada emeği geçen bütün meslektaşlarıma, hukukçu arkadaşlarıma, her alanda hangi rolde olursa olsun, hangi ekipte olursa olsun, hangi oyunu oynamış olursa olsun, bütün dostlarıma sonsuz teşekkürler ediyorum. Saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Şunu ifade etmek istiyorum. Bu gerçekten büyük bir emek. Uzun soluklu bir çalışmanın ürünü. Bugün on dokuzuncusuydu gösterinin, İzmir Barosu Halk Oyunları Topluluğu'nun on dokuzuncu gösterisi.
Ama geçmişi yirmi yıl değil mi Yakup? yirmi üç yıl, evet. Pandemiyi de sayarsak yirmi üç yıl gibi bir uzun soluklu bir maraton ve yirmi üç yıldır bu halk oyunları topluluğunda oynayan arkadaşlarımız var. Yeni katılanlar var, emekli olanlar var ama bu topluluk çok uzun bir zamandır, neredeyse çeyrek asırdır İzmir Barosu Halk Oyunları Topluluğu olarak bu gösterileri, bu sunumları gerçekleştiriyor. Bugün sahneye yüz sekiz arkadaş çıktı.
yüz yirmi. yüz yirmi çocuklarla birlikte.
Özür diliyorum. yüz yirmi. Evet. O kadar büyük, kalabalık bir grup. Sadece halk oyunları değil. Gördünüz, içinde müzikal var, içinde tiyatro var. Hepsi bir arada. Gerçekten bu sunumları yapabilmek çok zor. Ama bunu başaran bir İzmir Barosu var. Hep diyoruz ya, kendimiz için, baro için, kurumsal kimliğimiz için. İlklerin barosu. Her zaman bunu söyledik. Bundan sonra da söylemeye devam edeceğiz. Az önce İzmir Marşı söylendi. Hep birazdan söyledik. Dağlarında hiçbir zaman çiçeklerin solmasına izin vermeyeceğimiz bir kentin yurttaşlarıyız. Evet. İzmir'in dağlarında çiçekler her zaman açacak. Ve bu çiçekleri soldurmaya kimsenin gücü yetmeyecek. İzmir'in yurtsever insanları, İzmir'in güzel insanları asla buna boyun eğmeyecek ve izin vermeyecek. Bugün onuncu yıl marşında diyoruz ya, demir ağlarla ördük dört bir, ana yurdu dört baştan, ama bugün ülkemizin dört bir yanı demir parmaklıklarla örülü. Ne yazık ki büyük bir cezaevinde yaşar gibiyiz. Gibi değil aslında. Değerli konuklar, kadına, çocuğa, doğaya, sokaktaki hayvana düşman bir anlayış var. Her tarafımızı demir parmaklıklarla sardılar. Ama biliyoruz ki karanlığın en koyu olduğu an aydınlığa en yakın zamandır. O yüzden bizler hep söylüyoruz, bundan sonra da söyleyeceğiz. Her zaman insandan yana, insan haklarından yana, demokrasiden yana, hukukun üstünlüğünden yana, laik, demokratik, sosyal hukuk devletinden yana, doğadan yana, kadından, çocuktan yana, her zaman söylediğimiz, yaptığımız mücadeleyi yapmaya nerede olursa olsun, bu alanda, baroda, adliyede ki bunun örneklerini gösterdik, temin önünde, cezaevlerinde, hastanelerde yan yana omuz omuza durduk daha bir buçuk ay önce. Bütün gençlerle. O yüzden geleceğe dair umutlarımız elbette var. Bundan sonra da olacak. Sizlerin varlığıyla. Ben Sahnede bulunan meslektaşlarıma ve arkadaşlarıma teşekkür ederken sizler aslında bize katkı sunduğunuz için dünya bu kadar güzel, İzmir bu kadar güzel. O yüzden ben sizlere de çok teşekkür ediyorum. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Sahneye bir kez daha alkış rica ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. Saygılar.
Başkanım bir dakika. Ee, bir dakika. Ee, iki arkadaşımız daha var. Cemre burada mı? Cemre. Cemre gitti mi? Nerede Cemre hocam? Cemre'ye de bir alkış. Arkada bizim çok yükümüzü çekti. Cemre hocam teşekkür ediyoruz, sağ olasın. Özlemciğim, Özlemciğim sen nerede? Ha burada ya, Özlemciğim burada, tamam. Şimdi e, dostlar şöyle bir beş dakika daha sabrınızı istiyoruz. Çünkü bizim de sizlerin huzurunda özel teşekkür etmemiz gereken kişiler var. Onları hemen hızlı bir şekilde huzurunuzda yapmak istiyoruz. E, bu grubun yüz yirmi dansçımız var. E, yürütme kurulu üyesi olarak beş kişiyiz. Özlem de keza onlardan birisi. Yine Bekir, Ayşın ve Ahmetciğim de orada, var olsunlar. Onlar olmasa bu, bu kadar e, güzel, keyifli çalışmalar yürümez. Ancak peki hocalarımıza üç tane yeni hocamız, Zeybek hocamızı bir davet edelim buraya. Kendilerine bizim gelenekselleşmiş bir takım tutumlarımız var. Kendilerine birer küçük plaket sunalım. Ee, başkanım siz verir misiniz? Canan sen de davet edelim. Yönetim kurulu üyemiz. Mehmet, Mehmet Erdek. Ayşin hocam, Ayşin Kuruç. Ve iki yöre çalıştırdı. Canancığım, onda Ali, Ali hocam, Ali Şengül hocam. Hem Teşekkür ediyoruz. Hem romanı hem de Üsküp yöresini çalıştırmıştı. Var olsun, teşekkür ediyoruz. Şimdi e, bizde şöyle bir gelenekselleşmiş durum var. E, bu arada Mahmut burada mısın? Lütfen bir Mahmut'a alkış yapar mısınız? O akordeonla müzikleri çalan arkadaşlarımız ve tabii ki onu Mahmut'a vereceğiz zaten, onun için aldık. Şimdi iki arkadaşımız bu yıl onuncu kez gösteriye çıktı. Ve gelenekselleştirdiğimiz bir durum var. Her onuncu gösteriye çıkan, onuncu kez gösteriye çıkan arkadaşımızı plaketle biz onurlanıyoruz on yıldır burada olduğu için. Ve
Zeynep Düşünmez.
bir alkış.
Göksel Kosif.
Şimdi şöyle söyleyeyim, yani şuradaki gördüğünüz yirmi yüz yirmi arkadaşımız e, Eylül'den itibaren aralıksız bu çalışmalara katıldı ve bu hale geldi. Bir kocaman alkış hepsine, var olsunlar. Dostlar bitiriyorum. Başkanım bitiriyorum. Çok beklettik. Bir sır vereyim size. Aramızda kalsın. Seneye yirminci gösterimizi yapacağız. Gelin. Alkışınızı eksik etmeyin. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.